Herkese merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. İlk bilgilendirme videomun üstünden üç hafta geçmiş. Ben de dedim ki yine bir bilgilendirme videosu yapayım. Hem yeni gelecek içerikler hakkında hem de var olan içerikler hakkında bilgiler vereyim size dedim. Ben zaten birkaç not aldım. O, bu notlardan size hani haberdar edeceğim. Biliyorsunuz ki ben ilk videomu attığımda merhaba YouTube'la başlamıştım. Ondan sonra her türlü konudan konuşuyordum. Hani N B A'den tutun da filme kadar. Hani ondan sonra baktım. Zaten e, etrafımdan da birkaç öyle eleştiri aldım. Yani her türlü konuşmak açıkçası kanalda çok böyle gereksiz içerikler barındırıyor. Hem de hani size, yani sizin izlemeniz gereken içerikleri oluşturacağım artık. Zaten e, şimdi söyleyeceğim var olan içerikleri, hangi içeriklerden devam edeceğimi. Ben altı tane içerik belirledim. altı tane video içeriği belirledim. Şimdi bunlardan söylüyorum ben size. Ee, ölmeden önce izlemeniz gereken filmler serimize devam edeceğiz. Bugün zaten ikincisi geldi. İzlememiz gereken diziler, ona hala devam edeceğim ben. Üçüncü bölümü geldi zaten. Bu da kanalda izleyebilirsiniz. Dizi eleştirisi yapacağım. Hellstorm'la başlamıştım. Ee, yeni dizi, dizilerle beraber eleştiriler gelecek. Süper Lig'in incelemesi gelecek. Onu da yarın atacağım kanala. Bugün böyle bir video seçtim sizin için. Ee, film ve dizi haberlerinden gelecek ama Marvel ve D C ta- tarafından gelecek. Oradan devam edeceğim. Bir de oyun incelemesi gelecek. Hatırlıyorsanız PlayStation beş lansmanında gördüklerimiz ve aklımda kalan oyunlar e, videosu yapmıştım size. Onu da şuradan ulaşabilirsiniz. Karta tıklayarak.
Oradan oyun incelemeleri yapacağım size. Zaten birkaç tane oyun gelecek. Cyberpunk, Call of Duty ve benzeri oyunlar gelecek. Çok iyi bir hafta olacak oyun bakımından. Bir de kanalda yeni içeriklerimiz olacak. Bu içeriklerden bir tanesi Avrupa'dan futbol. Ya ben tabii hani bir futbol doğa, duayeni değilim. Ama futbolu izlemeyi, yorumlamayı seven bir insanım. O yüzden yani sadece bu kısma gireceğim. Hani şu, o, o da şudur. Hani teker teker maçları değil de o haftanın hangisi, hani hangi takım iyi, iyiyse birkaç tanesini alacağım. Zaten o konsepte burada olmayacağım. Dışarıda olacağım. Ee, e, olacağım yine de göstereceğim size. Güzeldir. Güzel video olacak. Ondan sonra N B A tarihine değineceğim. Ama şöyle değineceğim. Yani mesela N B A tarihinin en iyi on şutörü. N B A tarihinin en iyi e, on atleti. N B A tarihinin en uzun boylu basketbolcuları. Hani öyle olacak. Belgesele gireceğim. Ama belgeselde de şöyle olacak. Hani liste gibi yapacağım. En vahşi on hayvan mesela. Hani tarihten yaşamış en uzun, hani en uzun hayvanlar mesela. Hani böyle bir belgesel türü olacak. Bir de e, film film eleştirileri gelecek. İzlediğimiz filmlerin, hani yeni gelecek filmlerin onların eleştirisi olacak. Sizin bu kanalda görmek istediğiniz bir herhangi bir içerik varsa lütfen yorumlara yazın. Ben de ona göre devam ederim yeni içeriklere. Şimdilik görüşmek üzere. Yarını bekleyin. Ya, yarın da güzel bir video gelecek. Söylediğim gibi Süper Lig'in incelemesi gelecek. Gündüz, gündüz güzel geçsin. Görüşürüz.